İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Bu golü adeta rakip ilk tercihi süper güç oldu. Güçleri geçici olarak engelledi. Yeni atak öncesi top buz oldu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Güzel şut. Top neredeyse tribünlere gitti. Rakibini şaşırt. Akıl dolu bir vuruş. Alttan gol amaçlıyor. Kafasıyla vurdu. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Sürekli doksanı görüyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini gol, gol, gol! Yerden yuvarladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vuruş. Maçı yarıladık. İşte gol! İşte gol! Yerden bir şut. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Allah'ım gol! Havadan vurdu. Topu doksana astı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Gol, gol, gol! Rakibin büyük top basıldı. Panter kesildi. Top ağlarda ve gol! Süper güçler hala var. Topu kafasında sektiriyor. Top dağlara taşlara gitti. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Müthiş karşıladı. Alta doğru vurdu. Maç bitmek üzere. Çivi gibi çaktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Aman Allah'ım, direği gördü. Son saniyeler. Topu havada tuttu. Düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. doksan saniye kesmedi, rövanş maçı geldi. Ve karşılaşma başladı. İlk gol geldi.
Direkt. Yerden sert vuruş. Gol geldi. Gol geldi. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Golü engelledi. Bir kafa ve gol. Top kocaman oldu. Topu buz top süper gücü geldi. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ceza sahasına doğru gol, gol, gol. Şimdiden goller yağdı. İşte gol. İşte gol. Yerden gol peşinde. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Şansını kafayla denedi. Direkt geçit vermiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Allah'ım gol! Havadan vurdu. Yok böyle bir gol. Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Maçı yarıladık. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Gol, gol, gol. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Alttan gol amaçlıyor. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Maç şimdi beş beş. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bunu da kurtardı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahası vurdu ve gol! Harika kurtardı. Direkten döndü. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahası. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi vurdu. Hakem son düdüğü çaldı. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Ve işte ilk gol. Sürekli süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Durum iki sıfır. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Alta doğru vurdu.
Örümcek ağlarını temizledi. Yerden gol arıyor. Süper kurtarış. Allah'ım bu nasıl savunma? Tam doksana taktı. Çok topu göremiyoruz. Yine alt tarafa şimdi görün yokken vurdu ve gol oldu. Güçten engellendi. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Golü üstten arıyor. Gol oldu gol. Direği sal. Büyük top. İyi vurursa gol olur. Topu doksana astı. Golü engelledi. Kafayla şut çıkardı. Oradan golü var. kırk beş saniyeyi doldurduk. İşte bu kadar. Yerden gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Bu beraberlik bozulacak mı? Güzel şut. Güzel çıkardı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Maçın son otuz saniyesi. Şanssız direkten sekiyor. Harika kurtardı. İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topun kontrolü tamamen onda. Havadan vurdu. İşte gol. İşte gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Üstten gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Şansını kafayla denedi. Bu kez kafayla gol geldi. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Son saniyede gol olabilirdi. Yerden sert vuruş. Mükemmel bir son saniye golü. Maç sona erdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Başlama vuruşuyla maç baş, maç golle başladı. Kaleye baktı ve süper, hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Topu havada tuttu. Kafa vuruşu maalesef kendi kalesine gol attı. Yukarıdan gol peşinde. Ve top ağlarda. Maçın daha yarısına gelmeden oyuncular birbirine skor üç iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol, gol, top filelerde. Güzel bir kafa vuruşu. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Ceza sahasına doğru akıl dolu bir vuruş.
Şansını üst taraftan deniyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Topu sürerek oyun kuruyor. Adeta gole kalesini kap. Mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Artık kalan son kırk beş saniye. Sürekli doksanı görüyor. İki oyuncunun da refleks yok, böyle bir gol. Beraberlik golü her an gelebilir. İyi vurursa gol olur. Kafayla şut çıkardı. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Mükemmel bir kafa. Kafa topu ikide harika bir maç izliyoruz. İşte bu kadar. Yerden gol arıyor. Kafasıyla vurdu. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Vurdu ve gol. Havadan vuruş. Son saniyeler. Gol, gol, gol. Güzel şut. Ve son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseklik kazandı. Yerden bir şut. Çok hızlı bir gol. Üstten gol peşinde. Vücudunu siper ediyor adeta. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Direkt. Kafa vuruşu geldi. Topu sektirerek adeta buz top kullanıldı. Topu direğin dibine doğru gönder. Maç iki sıfır. İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol, gol, gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Harika kurtardı. Panter top kendi ağlarında. Şimdiden goller yağdı. Maç